Abi videoya gireceğim de müsaade edeceksin mi? <laughs> Çek abi. Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Doğanın Gözünden kanalı olarak e, levrek avına geldik. Farklı bir meradayız. Farklı bir merayı deneyeceğiz şu an. E, geleli bir saat falan oldu. Bir on beş tane falan balık aldık. Rüzgar olduğu için mikrofonu bulamadım ilk başta. Giriş yapamadım. Çok rüzgarlı. Atçek yapıyoruz. Ekipmanlarımız spin, L R F ekipmanlarımız var. Açıklama kısmına da o ekipmanların ayrıntılarını koyarım. Ayrıca babam da dip atıyor, solucan atıyor. İkili e, kanca bağlayıp altına kurşun bağlayıp öyle tutmaya çalışıyor. Biz de Savage Gear'in sasisini kullanıyoruz. Rapalalar kullanıyoruz genelde. Güzel balık çıkıyor. İşte güzel manzaralı bir yerdeyiz. Umarım beğenirsiniz. Engin abim var, Eren abim var, babamın kuzenleri. Onlar da kayıtlarını alacağım. Onlar da balık tutarken balık tutarlarsa inşallah. Merak ettiğiniz bir şeyler olursa alta yorumda bekliyorum. Videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Şimdi karelere geçelim. Görüşmek üzere.
Eren Bey neyle aldınız?
Solcanla. Solcanla. Tuttuğum balık.
<laughs> Eren Bey ne düşündünüz?
Ba- <laughs> balık gitti tuttuydu. Balık. <laughs> Tuttum.
<laughs> Bakayım. Abi yok. Abi sadece solucan var.
Getirdim.
Abi gitti.
Yüzüyordu.
<laughs> Bir dahaki sefer artık.
Kardeşim tutacaksan böyle tutacaksın. Böyle uğraşmayacaksın yani küçük balıklarla.
Sen mi tuttun?
Aynen. Senin balığı ben almışım. Nasıl?
Mükemmel abi. Eren Kaptan çok küçükmüş.
Dur öyle telefonla fotoğrafını çek.
Biraz ufak çıktı.
Eren Bey ne düşünüyorsunuz? Kampımız hakkında.
Bunun daha büyüğü olsa güzel şeyler düşünecektim ama küçük olduğu için pek fazla bir şey düşünmüyorum.
Tamam. Fotoğraf çek.
Yeminize bakalım.
Tabii.
Şöyle şunu çekeyim şöyle. Maps. Abim bırakıyor balığı. Hadi bakalım, sal bakalım şöyle. Aha, fırladı gitti lan.
Füze gibi gitti. <laughs>
Arkadaşlar günaydın. Ee, saat beş buçuk falan. Sabah suyuna kalktık. Ee, dün çok rüzgarlı olduğu için fazla kayıtlar alamadım balıklarla. Bu sabah almayı umuyorum. İnşallah güzel balıklar tutarız. Bereketli av olur. Rastgele. Ve çok soğuk. İlk atışında almayı umuyorum. Hadi be. Aldım.
İlk bugünkü balığım. Bunu salıyoruz. Aha, aldım. Aa bıraktı. Aldım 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 aldım. Oo bu çok iyi. Bu çok iyi. Gitme gitme. Gel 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 gel. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Yes be. Dur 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 dur. Dur. Yes be. İkinci balığım levrek. Aldın mı? Aha ben de aldım. Of çok iyi. Oo bu da çok iyi. Hadi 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 hadi. Of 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 çok büyük. Çok iyi çok iyi çok iyi. Of of of. Üf balığa bir bak balığa. <laughs> Aldın mı?
Şuraya kadar geldim lan peşinden.
Almışsın.
Aynen.
Aha aldım. Of bu da çok iyi. Bu da çok. Of balığa bak. <laughs> Her attığımızın balık olur lan. Arkadaşlar bu da bir tane. Hop. Üf çok iyi oldu. Aha aldım. Aha aldım. Of bu da çok iyi. Bıraktı la. Yo bırakmamış. Gitme sen gitme sakın gitme. Of bu da çok iyi. Arkadaşlar çok bereketli bir av.
Gel yanımda gezdiriyorum. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu benim yeni balığım. Bunu gezdiriyorum böyle. Biraz eli yüzü kirlendi ama birazdan yüzecek. Görüşürüz.
Aha aldım. Aldım aldım geliyor. Ne güzel sallıyorsun sen öyle ama küçük. Canım benim. Ana küçücük. Arkadaşlar küçük. Salıyoruz. Salalım bunu. Hop. Hadi. Hadi büyük abilerini getir bana.
Abi iyi bir şey değil herhalde.
Abi eğer çektiriyorsa büyüktür. <laughs> Balığı uçurdu.
Beşinci oldu. Dört de şurada.
Ha? Abi bu tarafa doğru gel. <laughs> Arkadaşlar Usami'nin rapalası ve tutulan mükemmel bir balık. Kim tuttu? Eren Özgür. Balık düşmanı. Dur. Aldın mı?
Aldım da taşa taktı ya.
Geliyor.
Oo! Aha ben de aldım. Aha bıraktı. Aha ben de aldım. Aha bıraktı. Arkadaşlar bir balık daha. Yine Usami'nin rapalası. Şu yem çok güzel mesafe gidebiliyor. Yani şöyle balıklar, bu balık küçük, bunu salacağız. Arkadaşlar şimdi AliExpress'ten aldım. Rapalayı deniyorum. De- derin dalarla birazcık. Burnu uzun. Bir de bunu da deneyelim. Aldım. Aldım, demek ki iş yapıyormuş. İyi ki atmadım demek. Arkadaşlar aldım. Aha aldım. Vallahi geliyor da bir şekilde bakalım. Küçük. Çektirmiyor. Hoba. Arkadaşlar yeni yemim. Salmon'un Uğur böceği. Bu şekilde. Wobbler yem diye geçiyor. Kaç gram olduğunu hakkında bir bilgim yok ama şu an sağ tarafta çıkar. Ve buna ne diyelim. Hop. Maps. on liralık Maps. Ve balığımız. Hop. Tüylü. Bu yemler affetmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dip sistemini anlatacağız size. Mesut Bakırtepe. Babam. Bakalım bir iğneye nasıl takıyorsun solucanı. Onu da geçirdikten sonra altına da bir tane kurşun bağlıyoruz. Ve boyları şu kadar oluyor. Aradaki mesafe. Bir de bunu deneyelim bakalım. Babam çok balık aldığı için kayıt alamadım. Solucan. Şu bölgeye gitti.
Heh, orada.
Boşluğunu.
Ha, boşluğunu alıyor. Tamam, şimdi balıkları bekliyoruz. Aha vurdu. <laughs> Geliyor mu? <laughs> Atar atmaz vurdu ya. <laughs> Bu kadar şanslı bir adam yok ya. Eren abi, sen de uğraş dur.
Vallahi la, biz de at çek at çek uğraşıyoruz.
Erken mi çektin ki? Aha geliyor.
Hayatta boş çekmem.
Hayatta boş çekmez. Meşhur lafı. <laughs> Dur bakalım balığa. Direkt atar atmaz vurdu. Atar atmaz.
Öbürkü de gitmiş.
Balik.
Alttaki.
Hmm. Onu da bırakmış.
Almış oğlum. Titretiyor. Çek.
Hmm.
Senin solucan nerede? Solucan deneyeceğim ben ya.
Hoppa. Vuruş yapan buymuş. Bu da dip sistemi. Vur vur vur. Ha. Çekiyoruz.
Geliyor mu?
Geliyor. Haydi. Oba. Dip sisteminden güzel bir balık daha. Bu da diğer kısmı. Evet arkadaşlar, şimdiki avımızın, bugünkü avımızın sonuna geldik. Güzel avdı. Sabah çok güzel balıklar yakaladık. üç tane trofe işte levrek çektim. Ekipmanlarımız açıklama kısmında eklerim onları. İnşallah güzel video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Soğuk da hava. Biraz üşüdük ve rüzgarlı olduğu için de mikrofon harici mikrofon kullanmak zorunda kaldım. Güzel avdı. Meramızı beğendik. Güzel avlar yaptık. Ee, bir güne bu kadar balık, bayağı bir balık yakaladık. Çok balık yakaladık ve çok balık saldım. yirmi tane falan ben saldım işte. Abimgil de saldı yirmiye yakın. Babam da saldı bir sekiz tane falan. Bayağı bir balık saldık çünkü küçük geliyor hep. Genelde küçük geliyor. Biz hep limit üstüne alıyoruz. Videoyu beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Takipte kalın, doğayla kalın. Görüşmek üzere.